Herkese arkadaşlar, bugün Zula oynayacağız. Kız halimde olduğum gibi Zula oynuyorum. Bence çok güzel bir oyun. Ben bayılıyorum ama kasmasam. Hayır ya, kilimi biri çaldı. Estine senin, gel lan buraya. Seni almasam adam demesin. Daha doğrusu kız demesinler.
Ne diyor? Bulaşık deterjanı mı?
Bu leke başka türlü çıkmaz.
Biraz bulaşık deterjanı damlat, yıkanınca hiçbir şey kalmaz diyorum. <laughs> Ben de size alo diyorum.
Yeni Alo Platinum, Beyli'nin yağ çözme etkisi sayesinde Alo'nun en iyi temizliğini sunuyor. Beyazlığa Alo diyoruz.
O küş ama
Kontrol ettirdim.
ama yani bu ne abi?
Dişlerim asla %100 temiz değil. Bambaşka bir temizlik hissi için
Oğlum la bu ne?
Oral-B Power fırçasını denemelisin. Çok sert fırçalıyorsan fırça seni uyarır ve durur. Oral-B'nin benzersiz yuvarlak başlığı daha fazla plak giderir.
Dünyada diş hekimlerinin önerdiği bir numaralı diş fırçası Oral-B, şimdi diş macunuyla da Türkiye'de. Deneyin.
Hay senin ben. Neden? Hayır hayır. 17 olalım arkadaşlar. Ben sizi seviyorum. Ama elveda.
Bugün masada aile bir arada. Ailede herkesin sevdiği
Hay 1700 beni sevdiler, istediler, verdiler. İntikam aldım bundan, dünden. Bakayım şu neymiş. Alayım alayım. Aa! Küş, küş ama oha küş yani. Başka bir şey demeyeyim.
Yumuşacık tadıyla Kiri taze peynir. Kahvaltıya keyif katan
Hii, merhaba. Oha oha, al al al. Aldım karpuz, silah, bomba.
1 milyon
Bombastik, tadı fantastik.
Çünkü Türkiye'de tam 1 milyon ev Vodafone evde internetli. Siz de bu keyfi Vodafone'la yaşayın diye 44.90 TL'den başlayan fiyatlar. Üstelik Vodafone TV'de hediye.
Oha, kolu koptu lan.
Patlamış. Bugün de kalacak.
İyimin.
Sana geldi.
Zehra! Kalk çabuk, baban geldi. Sakın ense borular patlamış.
Acaba kolu kopmasaydı diyorum.
Zehra'ya acilen anlatmamız lazım, tamam mı? Nasıl yapacağız?
Hayır, bu silahı kaybetmek istemiyorum.
Zehra iyi misin? Doktora gidelim mi?
Bana bir şey oluyor ya bana.
Siz şimdi gününüzü görmezsiniz adam demesinler. Ay kız demesinler ya.
Kahve içti babacığım ondan.
Üf.
Yavaş, sakin ol.
Bu biçim kafam var benim de.
Yeniden içmeye başladın sen.
Ben başarısız oldum baba ben ya. En çok da ben istemiştim halbuki. Seni gururlandırmayı.
Ama olmadı, yapamadım yani. Yasak evlilik.
Ama doğru söyledim arkadaşlar, yani alem kızmasın ama ben de doğru söyleme hakkım var.
Tüm dünya gibi ülkemiz de koronavirüs ile mücadele ediyor. Dünyayı saran bu sorunla mücadele ederken dikkate almamız gereken bazı önlemler var. Risk almayalım. Gerekeni yapalım.
Küs diyorum, başka da bir şey demiyorum.
14 kuralı koronavirüsün ülkemize yayılmasına engel olalım.
Yani o beni demir, beni nasıl öldürebilir demir ya?
Unutmayın, koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlüdür.
Demirine senin var ya, yaparım ha.
Ama bu yukarıdaki bana ne yapmış olursa olsun benim babam o. Hocam yardım edin. Ne oluyor? Ali, babamı iyileştireceğim diye tutturdum.
Allah'tan ölmedim. Silah güzelmiş hem. Çaldım. Çak. Kayın.
Bir de babası mı çıktı başımıza? Nerede?
Kaç lan. Nereden lan mur?
Hocam onkolojiye aldılar.
Hüseyin. Şimdi ben seni bir mahvetmezsem lan.
Şu anda
Benim burada bir yerdeydi lan bu. Ya yıldız, ben seni ölüme bekleyeyim. İyi. Aha.
Gerçek hayatta böyle heyecanlı sahnelere denk gelmeyebilirsiniz. Ama unutulmaz filmlerden, spor mücadelelerine, belgesellerden geri alma özelliğiyle izleyebileceğiniz televizyon kanallarına kadar binlerce içerik Vodafone TV ile her yerde yanınızda. Siz de indirin, ücretsiz doya doya izleyin.
Yeni Fairy Platinum Plus kapsül ile karşınızda temizliğin yeni standardı. Çift etkili teknolojisi en zorlu yemek artıklarını temizlemekle kalmaz, derinlemesine etki ederek zamanla oluşan matlığı yok etmeye yardımcı olur. İşte kanıtı. Anti teknolojisiyle gibi tertemiz.
Nasıl?
Düşük sıcaklıktaki etkili performansıyla Fairy bulaşıkta doğaya karşı sorumlu olmanızı sağlar.
İnternet bağlantımı kes.
Fairy bulaşıkta bir pakette 30 TL'ye varan elektrik tasarrufu sağlarken temiz bir doğa için çalışır.
Of.
Ipana 3D White Lux. Hepimiz gülmeyi çok severiz. Ama sevdiğimiz bazı şeyler dişlerimizde leke bırakır.
Hayır, maçtan çıkamam. Zula pasını ben senin pembe çıkarım ya.
Yeni Ipana 3D White Lux gülüşünü geri alabilirsin. Ipana 3D White Lux lekeleri %100'e kadar giderir ve ağız kokusunun nedenlerini
Bye arkadaşlar, bye. Bye. Bye.
gülüşünü